Biz tabii çok mutluyuz. Ee, İspanya ile bugün imzaladığımız anlaşma e, uzun süredir üzerinde çalıştığımız TAİ'nin, e, SSB'nin e, üstünde çalıştığı bir projenin e, önemli bir e, merhalesi. İspanya Hava Kuvvetleri Komutanlığı bundan birkaç sene sonra envanterindeki F-5 uçaklarını eğitim amaçlı kullandığı, kendi personelini eğittiği uçakları envanterden çıkaracak. O uçaklar çok eskidi. Geçmişte Türkiye'de de vardı. Biz de çıkardık envanterimizden. O kadar eski. Bir ihale yaptı. Dünyada Amerikalılar, İtalyanlar ve biz yarıştık. Çok şükür bizim uçağımızı beğendiler. Tabii bizim daha yeni teknolojimiz var. yani Dünyadaki ülkelere nazaran böyle bir avantajımız var. Belki biraz Arkadan geldik ama hızlı koştuk, yakaladık, bazı alanlarda geçtik pek çok ülkeyi. Hürjet özelinde de bizim uçağımız daha yeni bir uçak. Uçağın üzerine eklediğimiz elektronik donanımlar daha yeni, daha modern. Dolayısıyla Amerikan ve İtalyan alternatiflerini biz geride bıraktık ve İspanyollarla bu noktaya geldik. İnşallah bizim kendi hava kuvvetleri inventerimize de yer alacak. Hava kuvvetleri komutanlığımız da kullanacak bu uçağı. İspanya'da bizimle böyle bir işbirliği anlaşması yaptı.